Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rezalet bir film olan İstanbul İçin Son Çağrı filmi hakkında konuşacağım. Kendisi Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ'un romantizm vaat edeceğiz diye başka şeyler <laughs> vaat ettiği bir film olmuş gerçekten. Yani hiç beğenmedim. Çoğu insan da beğenmemiş zaten. Ben şimdi diziyi internetten izliyorum. 22 tane dislike almış. Yani bence çok yerinde bir dislike oranı. Çünkü çok kötü bir film. Neden çok kötü bir film? Öncelikle şunu anlatayım. Filmin adı İstanbul İçin Son Çağrı, değil mi? Film bu arada İstanbul'da geçmiyor. New York'ta <laughs> geçiyor. Yani İstanbul'un iyisi bile geçmiyor filmde. Yani ne alaka İstanbul? Hani filmin adına şey zannediyorsun, böyle aksiyon filmi falan diye bekliyorsun. Çünkü İstanbul İçin Son Çağrı. Hani aşk filmi ise aşk filmine uygun bir isim bulunması lazım. Yani sevda zamanı gibi, atıyorum işte yasak aşklar vakti gibi. Böyle bu tarz şeyler bulman lazım ki hani filmle uyumlu olsun. Zaten adı bile filmle uyumlu değil. Neden böyle bir ad seçmişlerdir diye düşünecek olursam şu teoriyi kafamda üretiyorum. Çünkü biliyorsunuz ülkemizde en çok tanınan şehir İstanbul. Netflix dizileri dünyaya açıldığı için, dünyaya satıldığı için, dünyada da en çok bizim şehrimiz olarak İstanbul tanındığı için İstanbul İçin Son Çağrı olarak yapılmıştır. Yani buradan bile filmin aslında ticari bir kaygı için yapıldığı çok belli oluyor. Dizide filmde çiftlerin arasındaki yasak aşkı izliyoruz ve hani hiçbir şekilde duygusallık, romantizm yok, geçmiyor. Onun yerine erotizm geçiyor. Yani erotizmi izleyiciye geçirmek için bence önce duygusal anlamda bir şeyi geçirmeniz gerekir. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Romantizm geçirmeden erotizm bence geçirilmiyor. Yani hiç yedirilmemiş. Ben hiç sevmedim. Tabii yine yasak aşk konulu bir film. Yani ülkemizde şöyle bir gerçek var. Şimdi biliyorsunuz yıldızı ne zaman parladı bu iki ismi? Kıvanç Tatlıtuğ'la Beren Saat'ten bahsediyorum bu arada. Aşk-ı Memnu'yla parladı ve Aşk-ı Memnu zaten yasak aşk temalı bir dizi olduğu için. Bu dizideki karakterler de yasak aşk yaşadıkları için. Bu filmde de yasak aşk yaşatalım. Zaten bu insanlar bununla tanındı. Ya diyorum ya işte tamamen ticari kaygı için yapılmış. Ve şöyle bir şey var. Bihter filmi yayınlandıktan 3 gün sonra yayınlanması da bence tamamen bir ticari kaygı. Demişler ki o film tutacaktır. Bu dizide zaten Aşk-ı Memnu'nun ikisi baş karakteri. Bunu bundan sonra yayınlarsak bu da dikkat çekip izlenir diye düşünülmüş. Tamamen bu niyetle yapılmış. Çok belli. Bir şeyde ticari kaygı olduğu zaman Para için yapıldığı zaman o izleyiciye gerçekten geçmiyor. Yani senaryosu da geçmiyor, oyunculukları da geçmiyor, hiçbir şekilde geçmiyor. Çok belli ticari kaygı için yapıldığı. İzleyici için her zaman için önemli olan şey duygudur, oyunculuktur. Hikayenin farklı oluşudur ki hikaye hiç farklı değil bu arada. Dediğim gibi yani İstanbul için Son Çağrı dediği zaman siz şey zannediyorsun, hani böyle aksiyon filmi falan zannediyorsunuz ama yapılamamış bir romantizm görüyoruz burada. Yapılamamış, ne yazık ki yapılamamış bir romantizm temalı bir film görüyoruz. Bence romantik komedi de diyebiliriz çünkü yani hiçbir şekilde alakası bile yok yani romantizmle uçtan gıcına parodi olarak yapılmış diye kabul ederek rezalet bir film olarak şey yapıyorum. Kusura bakmasın kimse. Çok kötüydü gerçekten. Bir saat falan dayanabildim. Bazı yerlerinde çok sıkıldım. Özellikle barda falan konuştukları sahne rezalet yani. Çok sıkıcıydı. Yani beni boğdu gerçekten. O erotizm diye yapılmaya, yedirilmeye çalışan sahneyi zaten rezalet olarak kabul ediyorum. Yani ben o sahneyi görmedim sen yani. Görmedim ben bu sahneyi. <laughs> Yani başka hiçbir şey demek istemiyorum. Siz bu film hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.